Arkadaşlar, kesinlikle bir fikrim var. Akinator. Herkesin bilgin diyebildiği Akinator oynayacağım bugün. Oynayacağım denmez. Konsepti bu yoktu. Ama olmak için. Kesinlikle ve kesinlikle beni bilemeyecek. Haydi o vakit videoya kaçalım. Evet arkadaşlar, şu an Akinator'la oynayacağız. Bakalım Akinator beni bilecek mi? Çok bilgin dediğimiz adam. Şimdi karakterin Türkiye'den mi? Evet, Türkiye'den. Karakterin YouTuber mı? Evet. Karakterin bir kadın mı? Ben kadın değilim, hayır. Karakterin saçını hiç boyattı mı? Ee, hayır, bence hayır. Karakterin okula gitmekte mi? Yani e, okullar tatil olduğu için hayır diyelim. Karakterin bir hayvan mı? Hayır. Karakterin çocuğu var mı? Hayır, tabii ki tabii. Karakterin videosu çekiyor mu? Ee, hayır, oyun videosu çekmiyor. Karakterin oha diyorum kanalıyla ilişkisi var mı? Hayır. Karakterin şarkıcı mı? Hayır. Karakterin Vine ünlüsü mü? E, o tabii ki de hayır. Karakterin mobil oyun mu tanıtıyor? O da hayır. Karakterin küçük erkek kardeşi var mı? Evet, var. Evet. Karakterin YouTube sayesinde mi ünlü oldu? Ee, hayır. Karakterin seni bizzat tanımakta mı? Evet, kendi kendimi tanıyorum. Karakterin senin annen ve babanın çocuğu mu? Ee, hayır diyelim. Tamam. Karakterin senin bir akraban mı? Hayır. Karakterin Galatasaray'a bağlı mı? Evet. Ölümüne. Karakterinin cinsiyeti bayan mı? Tabii ki de hayır. Karakterine aşk... Oha, kendi kendime nasıl aşık olabilirim? Hayır. Karakterin senin arkadaşın mı? Ee, evet mi? Hayır. Kendi kendime arkadaş olamam herhalde. Sen ve karakterin aynı dede ve neneye mi sahipsiniz? Yani evet diyelim. Karakterin adı senin adınla aynı mı? Mal, hayır tabii ki de. Karakterinle hiçbir kavga ettin mi? Ya bir insan neden kendi kendine kavga eder? Tabii ki de hayır. Karakterin dini bir kuruma bağlantısı var mı? Evet var. Dur. Bu kişi ekleyen düşünüyorum abi. Bu ne lan? Bunu mu çıkarttı? Hayır. Devam edelim. Karakterin kuzen mi? Hayır. Karakterin nişanlı mı? Hayır. Karakterin senin ailenin içindedir mi? Evet. Karakterin soyadınız aynı mı? Evet. Karakterin oha Portekizli mi diyor? Tabii ki de hayır. Karakterin öğrenci mi? Hayır. on sekiz mi? Evet, tabii ki de on sekiz yaşında. Hmm, gözlük evet.
Kesinlikle takmıyorum. Karakterin seninle aynı yaşta mı? Benimle aynı yaşta. Hayır değil. Karakterin Fransız mı? Hayır, ben Fransız değilim. Karakterin bir amca, dayı, enişte veya hala, teyze, yenge mi? Hayır. Karakterin seni hiç sevdi mi? Hayır. <laughs> Karakterin seninle aynı evde mi yaşıyor? Evet. <laughs> Yani ben aynı evde yaşıyorum. Karakterin sarışın mı? Yok, sarışın değilim. Hayır. Karakterinle aynı ebeveynlere sahipsiniz. Evet. Karakterin okula gidiyor mu? Hayır. Karakterin öğrenci mi? Hayır. Karakterin bir insan mı? Evet, tabii ki de insanım. Robotları sever miyim? Sevmem robotları. Karakterin onun dışından büyük mü? Evet. Karakterin sana benziyor mu? Ben kendime benzemiyorum. Karakterin görünümü sen mi ayarladın? Evet. Karakterin bir bir zaman lordu mu? Hmm, karakterin bir hayır. Karakterin sana mı benziyor? Evet. Senin kendi karakterin. Evet arkadaşlar, gerçekten yanlış bileceğini sandık. Bunu bile doğru bildi. Şu an onu alkışlıyorum. Yeah. Alkışlıyorum. Evet, vallahi bu. Vallahi ben. Ben. Doğru. Harika, bir kez daha seninle oynamak istiyorum. Tekrar oynuyor. Arkadaşlar bir Akinator beni bildi. Helal olsun. Şimdi bu videoda buraya kadar da üzgünüm yoksa olduğu için. Şimdi hoşça kalın ve bay bay. Arkadaşlar sonunda bir şey söylemeyi unutmayın. Video beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı arkadaşlar. Size hoşçakalın, bay bay. Bunun için video açtım. Şimdi e, diğer videoya gidebilirsiniz çünkü. Bu videoda boşuna bekleme yapmayın. Hadi. Ya size bir videoya gidin, ben zaten gideceğim. Hadi eyvallah. Sıradaki videoyu izle. Tamam mı? Hadi. Görüşürüz.